Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Şimdi sizinle birlikte bize hazırlanmış soruları cevaplayacağız.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben sorular hazırladım. İkisi de kendine göre cevaplar verecekler. Şimdi kim söylemek isterse soruyu soruyorum. Bir fotoğrafçı olsaydınız en çok neyin fotoğrafını çekerdiniz?
Ailemi yeşillikte çekerdim.
Evet, çok güzel. Sen?
Ben de ailemi böyle çiçeklerin içinde çekerdim.
Evet, çok güzel.
Aynı şey.
Aynı şey hemen hemen. Harika bir gün sizin için nasıl geçer?
Koronanın bitmesini ve pikniğe gitmemizi istiyorum.
Evet, sen?
Ben de koronanın bitip gezmek istiyorum. <laughs>
Ya harika bir gününüz gezmek mi sadece? Mesela nerelere gitmek isterdiniz? Nasıl bir şey hayal ediyorsunuz? Böyle Luna Park tarzı mı, piknik tarzı mı?
Böyle yanımızdan göl böyle akıyor.
Başka bir yerler mi?
Çimenlik her yer.
Hmm.
Ben de çimenliğin yanında da park var.
Hmm.
Salıncaklar, kaydıraklar var.
Hmm. Sen?
Ben de böyle gölün içinde bir tane motor var. Orada içinde geziyoruz. Öyle.
Hmm.
Biz bir keresinde ona
Jet ski.
Evet.
binmiştik.
Denizin içinde böyle gidiyoruz.
Hmm. Tamam.
Böyle herkes var böyle içinde. Herkesin sevebildiği.
Anladım. Evinizde en çok neyi seviyorsunuz?
Televizyon.
Sen Nisa?
Ders yap.
Wow, Nisa'ya bakın siz. Başarılı bir çocuk. Şimdi en sevdiğiniz müzik aleti nedir? Çalmak istediğiniz de olabilir.
Piyano. Ay, evet piyano.
Flüt.
Piyano.
Tamam. Bu yaz ne yapmak istersiniz?
Tatile gitmeyi, havuza girmeyi, denize girmeyi. <laughs>
Tatile gitmeyi, havuza girmeyi ve pikniğe gitmeyi.
Evet, güzel cevaplar.
Nisa pikniğe gitmeyi çok seviyor.
<laughs> Tatile gitmeyi çok seviyorum.
En sevdiğiniz dersler?
Hı? En sevdiğimiz dersler mi?
Hı hı.
Matematik, hayat bilgisi, Türkçe. Ama en çok matematiği seviyorum.
Aferin sana. Sen Yağmur?
Defterle yazmayı sevmiyorum. <laughs>
<laughs>
Ben de fen bilimleri, Türkçe, hayat bilgisi.
Tamam.
Matematiği sevmiyorum.
Evet. Sizce birini akıllı yapan şey nedir?
Değil.
Senin için Nisa?
Ders.
Evet. <laughs> Şimdi Ne mesleği olmak istiyorsunuz?
Doktor.
Öğretmen, anaokulu öğretmeni.
Evet. En sevdiğiniz meyve nedir?
Benimki erik.
Üzüm. Üzüm. Bütün meyveleri seviyorum. Bu benim küçük oldu.
Evet, en sevmediğinizi söyleyin meyve.
Ha? En sevmediğim.
En sevmediğiniz meyve.
Limon.
Portakal ve mandalina.
Limon.
O meyve mi?
Aha, meyve sayılır bu da, evet. Meyve yani.
Ben iki tane seviyorum.
Evet, en sevdiğiniz film.
Film Gamonya.
Gamonya.
Can dostlar.
Evet, sen Can Dostları da seversin.
Farklı olsun.
Evet. Şimdi
Bir de
soruyorum.
sor. Ne çabuk.
Hiçbirini dövdünüz mü?
Hayır.
Dedim. Dedim.
<laughs> Yağmur nasıl rahat söylüyorsun? Kimi dövdün anlat bakayım.
Yukarıdakilerin de anaokulundakiler herhalde.
Niye öyle hızlı hızlı konuşuyorsun anneciğim?
Canım öyle istiyor.
Nasıl dövdün? Neden dövdün?
Biz anaokulunda dövüyorduk ama neden dövdüğümüz belli. Çünkü onlar bizi satışıyorlar.
Kimi dövdün anaokulunda?
Erkekleri de.
<laughs> Yağmur.
Ama bütün kızlar dövdü.
Ha.
Oklavayla dövüyoruz ama.
Tamam, bir daha başka hiç kimseyi dövmedin değil mi anneciğim?
Bir de yukarıdakinde.
Yukarıdaki derken arkadaşını.
Yani evet.
Neden dövdün anneciğim?
Adını söylesin.
Çok sinirlendim.
Adını söylemeyelim ama buradan ondan özür dileyelim değil mi anneciğim? Bir daha dövmüyoruz.
Özür dileriz.
Hiç güzel olmadı. <laughs> Daha güzel özür dileyebilirsin.
Özür dilerim.
Aferin kızıma. Şimdi hiç gizli bir şey yaptınız mı kızlar?
Hayır.
Hiç. Tamam. Hiç size verilen bir hediyeyi başkasına verdiniz mi?
Olabilir, bilmiyorum. Olabilir.
Ben de bilmiyorum. Vermiş olabilirim ama
<laughs> Neden? O zaman özel bir hediye vermiş size birisi.
özel bir şeyimi verseydim,
Nasıl verdiniz onu bilmiyorsun.
önemli ve değerli şeylerimi verseydim hatırlardım.
Ama
Ama bir şey hatırlıyorum. Bir tane arkadaşım var böyle küçük. Adı da Yağmur Eylül.
Ha.
Yanlışlıkla bileziğimi almıştı.
Ben galiba vermedim.
Tamam, geçiyoruz. Sizi cesur hissettiren şey nedir?
Beyin.
Ailem. <laughs>
<laughs>
Sen ne dedin Yağmur?
Yanlışlıkla beyin demişim. Aynı soru sandım.
<laughs>
Daha deminkiyle aynı soru, aynı soru sandım.
Evet, ne? Cesur olduğunu nerede hissedersin?
Böyle birine yardım ettiğimde.
Evet, olabilir.
Başkalarına nasıl yardımcı olursunuz? Etmek istersiniz, yardım etmek.
Elinden tutarım. <laughs> Sonra kaldırırım.
Hmm.
Geçeceğiz. <laughs>
<laughs> Ya ay da şey, ay Allah'ım Yağmur diyor. Nisa, yaşlılara mı demek istiyorsun?
Evet.
Sen Yağmur?
Ben de huzur evinde kalan kişilere kitap okumak isterdim.
Oo, çok güzel cevap. Tebrik ediyorum. <laughs> Evet. Nereye yolculuk yapmak istersiniz?
İstanbul.
Sen Yağmur?
İzmir.
Orada.
<laughs> Ordu mu? Evet. <laughs> Yağmur şimdi Ordu'ya gidersin ama Kuzey Yıldızı yok orada artık.
Biliyorum.
<laughs> Yine de gitmek istiyor mu yine de?
Ama canım istiyor yine de.
Evet.
Hmm.
Ama Karadeniz'de Kuzey Yıldızı'nın evi.
Ordu'da işte, o Karadeniz'in Ordu ilçesinde. Ay, ilinde. Şimdi en sevdiğiniz hayvan.
Benimki yavru kedi.
Benim de.
İkinizin ortak yanları varmış. En sevmediğiniz hayvan?
En sevdiğim böcek.
Böcek.
Evet.
Köpeği seviyorum ama korkuyorum. <laughs>
Evet. En sevdiğiniz oyuncağınız nedir evinizde?
Yıldız.
Benimki de kanatlı bebeğim.
Pembe saçlı bebek. Böyle arkasını kanat takılıyor.
Tamam. Hangi çizgi film karakteri olmak istersiniz?
İbe.
Ben de işte.
İbe ile Tos'taki
Elsa. Tamam.
O da Disney Channel'da çünkü.
Yağmur'un pantolonundan hatırladım.
Neyi? Ha, Elsa'yı mı?
<laughs>
En sevdiğiniz filmi sordum değil mi? Evet.
Galonya.
En sevdiğiniz hikaye kitabı.
Benimki.
Benim böyle arkalı önlü böyle biri ters biri düz bir kitabım var.
Ben her kitabımı atıyorum.
Hı.
Böyle onun ama bir sürü var.
Hikayenin adını söyle anneciğim.
Yani
Ama bir tane en sevdiğini söyle.
çikolata. Yok yok yok.
Evet.
Kül kedisi.
Tamam. Seninkisi?
Benim en sevdiğim masal Rapunzel.
Çünkü onu çok ister. Hatta bir tane videomda söylemiştim. Anlatmıştım.
Evet. Sorularımız bitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlara el sallayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.